Merlin'in kazanı ekranlarından hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Temmuz ayı oyunlar açısından pek böyle verimli geçmemişti. Merak etmeyin, Ağustos ayı bayağı verimli geçecek. Hemen videomuza geçelim. Baldur's Gate 3 bildiğiniz gibi 2020 yılında erken erişim olarak çıkmıştı. Sıra tabanlı açık dünya oyunu olan Baldur's Gate 3 sonunda erken erişimden çıkıp sadece PC için tam sürüm olarak geliyor. PlayStation 5 kullanıcılarının ise 6 Eylül'ü beklemesi gerekiyor. Atlas Fallen, A Plague Tale serisinin geliştiriciliğini ve yayıncılığını üstlenmiş olan Focus Entertainment tarafından önümüze sunuluyor. Kum dolu bir dünyada yozlaşmış tanrılar ile savaşarak insanlığı özgürleştirme macerasını anlatan aksiyon RPG türünde olan oyun, biz oyuncuları bayağı eğlendirecek gibi duruyor. Stray'i eminim ki duymayan kalmamıştır. Tatlı bir kediyle cyberpunk bir dünyada maceraya atıldığımız oyun PlayStation ve PC'nin ardından sonunda Xbox konsollarına geliyor. Madden NFL 24'ün ülkemizde pek fazla alıcısı yok fakat gene de listeye eklemek istedim. EA Sports tarafından geliştirilen Amerikan futbolu oyunu eğer ilginiz varsa sizlere oldukça keyifli saatler sunabilir. Amerikan futbolunu hiçbir zaman takip etmemiş olmama rağmen geçtiğimiz sene oyunu oynadığımda bayağı keyif almıştım. Eğer spor oyunlarını seviyorsanız bence denemenizde bir fayda var. The Texas Chainsaw Massacre, Texas Katliamı adlı ünlü film serisini temel alan bir oyun aslında. Friday the 13th'in geliştirici ekibi olan Gun Media tarafından geliştirilen oyunun oynanış videosundan da görüldüğü üzere oynanışı tıpkı Friday the 13th tarzında olacak. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz, bir tane kötü karakterin sizleri kovaladığı ve sizin de arkadaşlarınızla beraber saklanıp kaçmaya çalışmanızı temel alan bir oyun. Arkadaşlarınızla beraber denemenizi öneririm. Fort Solis'in benim bu sene en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi olduğunu söylemem gerekiyor. Bu beklentimin büyük bir bölümünü ise oyunun başrollerini Arthur Morgan karakterinden tanıdığımız Roger Clark ve Joel karakterinden tanıdığımız Troy Baker'ın üstleniyor olması oluşturuyor. Macera, gerilim ve bilim kurgu temasına sahip olacak olan oyun tıpkı Detroit tarzı sinematik bir hikaye anlatımına sahip olacak. Eğer Quantic Dream'in oyunlarını seviyorsanız eminim ki Fort Solis'i de çok seveceksinizdir. Immortals of Aveum, Electronic Arts'ın yeniden tek kişilik oyun yapma formülüne geçişinin ilk meyvelerinden birisi diyebiliriz. Alıştığımız FPS dinamiklerini büyülü bir atmosfer ve oynanış mekanikleriyle birleştiren oyun gayet hoş gözüküyor. Ride 5 piyasadaki en iyi motor oyunu olacak gibi duruyor. Eğer serinin önceki oyunlarında oynadıysanız zaten bunu fark etmişsinizdir. Her zaman iyi oluyorlar. Piyasada bu kadar kaliteli motor oyunu yapan başka firma yok. Ride 5 de oldukça iyi bir motor oyunu olacaktır. Blasphemous 2, 2020'de çıkan Blasphemous'un devamı olarak geliyor. Kendine özgü sanat tasarımı ve zorlu dövüşleriyle bilinen Metroidvania türünde olan oyun, öncekinin üzerine yenilikler ve değişimler yapıyor. Eski oyun cidden güzeldi, ikinci oyun da mutlaka çok iyi olacaktır. Beklemedeyiz.
Listemizin son oyunu Armored Core 6, From Software'ın yeni oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Mecha savaşlarının temel alan oyun için eskiden olsa pek fazla heyecanlanmazdık ama From Software'ın günümüzde yaptığı oyunların kalitesine bakacak olursak heyecanlanmamak elde değil. Belirtmeden geçmeyeyim, Armored Core 6 bir Souls oyunu değil arkadaşlar. Bu yüzden beklentilerinizi ona göre ayarlamak bence çok önemli. Ağustos ayı oyunlar açısından bana kalırsa bu senenin en güzel aylarından bir tanesi. Özellikle Armored Core 6 ve Fort Solis'i inanılmaz merak ediyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız çok hoş olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.